Son durak çirkin. Yarın görüşürüz o zaman.
Haber veririm. Söz veremem, bakacağız.
Ha, ekeceksin yani beni. Hı?
Bakacağız dedim. Ne yapıyorsun ya, deli misin?
Yarın akşam böyle gel. Çok daha güzel oluyorsun.
Bak sen. Bunca yıllık lakabım değişecek yani, öyle mi? Alışmıştım oysa çirkine. Neyse bakalım o zaman.
Çiçek, nerede kaldın sen?
Sen kuaföre gitmeyecek miydin?
Gittim.
Niye duş oldun o zaman anlamadım.
Ya yeni bir model denemek istedi işte. Ben de beğenmedim, kıramadım da bir şey diyemedim. Öyle.
En sevdiğim kuaför o diyordun, işinde bir numara diyordun.
Sevmedim diyorum Çiçek. Tamam bırak elindekileri banyoya hadi. Hadi.